Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim ve değerli takipçilerim. Bugün neredeyiz? Gönen Çınarlı Mahallesi'ndeyiz. Bakın hemen Çınarlı Mahallesi'nin üstündeyiz. Ve Gönen ayaklarımızın altında dokuz bin altı yüz elli metrekare olan resmi kadastro yoluna cepheli bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız hemen e, alt tarafta. Aşağı yukarı iki yüz metre e, yolu açılmamış vaziyette. Bir ona açılacak yapı, e, yani kepçe getirip onu açtıracaksınız. Biz de hemen e, çiftliğin hemen alt tarafından, üst, e, yan tarafından hemen aşağı doğru iniyorum. Evet, şu anda resmi kadastro yoldan e, hemen aşağı doğru iniyoruz. dokuz bin altı yüz elli metrekare e, Çınarlı Mahallesi'nin hemen üstündeyiz. Evet, resmi kadastro yoluna cepheli olan tarlamızın, bakın aracımızla hemen geldik. Tarlamız burası. Bakın hemen içinde köyler arası giden e, telefon hattı sanırım burası. Ve dokuz bin altı yüz elli metrekare bu tarlamız. Bakın hemen şu anda e, ürün ekili ve biraz şöyle içinde gezinelim. Burası düz. Köyümüzün hemen üst tarafındayız. E, köye iki yüz metre bir mesafemiz var. Bakın hemen yerimiz bu şekilde. Köyümüz bakın hemen alt tarafta. Drone'la da göreceksiniz. Şu hemen çatılar gözüküyor. Ve burası da buradan da aşağı yüzde yirmi beş gibi meyillik mevcut. Ama e, tarla ekilip biçilebiliyor. Alt tarafta bakın hemen resmi kadastro yol alt tarafta. Üst taraftan da geldik aracımızla hemen buraya kadar.
Yerimiz bakın hemen dokuz bin altı yüz elli metrekare. Bu yerimiz nerede? Çınarlı'dayız. Çınarlı Mahallesi'nin hemen e, üst tarafındayız. Köye de iki yüz metre bir mesafemiz var. Doğayla iç içesiniz. Bak kuşlar cıvıl cıvıl. E, resmi kadastro yoluna cepheli olduğu için ve elektrik hatlarına da yakın olduğu için şu üst tarafa bir bağ evi tarzında yapılabilir. Sondajla da su çıkartılabilir. E, isterseniz çiftlik projesiyle çiftlik yapabilirsiniz. Meyvacılık, e, bağ bahçe gibi, meyve bahçesi gibi yapılabilir. Projeye açık. Hemen şuradan da biraz üstüne doğru çıkalım. Köyü hemen üst taraftan da görelim. Bakın aracımız oraya kadar girdik. Alt tarafta da resmi kadastro yoluna cephesi var. Dediğim gibi yüz metre, yüz elli metre e, resmi kadastro yolu açılacak. Ve içine kadar resmi kadastro yol var. Kadastro yoluna cepheli bir yerimiz. Ve bakın düz yerimize çıktık. Şuradan da şöyle biraz yandan şu şekilde bir girelim. Bakın hemen içinde biraz dolaşıyoruz. Şurası köye biraz daha yakın. Elektriğe daha yakınsınız. Şuradan şöyle içine doğru girelim. Mahsulün içinde geziniyoruz. Ve bakın şuradan da bakın hemen köy dibindeyiz. Köyün hemen üstündeyiz. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.